Şimdi bir sıcak su olaydı. Ben yüzüme çarpaydım. Başka hiçbir şey istemezdim şu anda komutanım.
Bir de işin iyi tarafından bak. Gün ağardı ve biz hala hayattayız. Ağır silahları yok. Ve bunlarla dansımız biraz uzun süreceğe benziyor. Hasan, olduğun yerde ayaklarını kımıldat. İyi gelir.
Hazırsınız değil.
Hazır Zeval.
Üç koldan. Kendinizi kollayın ha. De hadi.
İlk posta geliyor Hasan. Ne kadar kurşun kaldı?
Çok az komutanım.
Sen bekle. Hadi biraz daha. Biraz daha. Bunlar tamamdır.
Ya, ya ne yapıyor bunlar? Ne yapıyor bunlar? Ver şu telsizi.
Kimsin sen asker?
Yine mi konuşacağız ya?
Sen o musun?
O kim? Ne diyorsun lan sen?
Çeliktepe'nin nişancı adamı. Sen sen? Hı? <laughs> O musun sen? Uzman. He? Söyle bakayım bana.
Bak sana bir şey söyleyeceğim. Sen çok konuşuyorsun. Çok gevezesin. Çok çenen düşük. Bir de çok sıkıcı bir adamsın.
Sen olsan o. Uzmansan sen. Ben seni gökte ararken yerde buldum ha. <laughs>
Hasan, al şunu.
Ha.